Bugün çalıştığım iğrenç yerleri ve iğrenç tecrübelerimi mümkün olduğunca sansürleyerek anlatmaya çalışacağım. İnşallah beceririm. Şimdiden yoruldum ya. Üf. Ay iğrençti gerçekten. <laughs> İğrençti. Neyse başlayalım. Şimdi ben yirmi dört yaşında kurumsal hayata atıldım. Bir tık geç bir yaş. Çünkü şimdi yeni mezunlar hemen başlıyorlar. Benim S G K girişim bayağı bir geç oldu. Çünkü yoktu. Samsun'da iş yoktu. Ben de yüksek lisansa başlayınca burada geçinmek zorunda kaldığım için girdim. Yoksa yine girmeyecektim <laughs> galiba, bilmiyorum. Ee, iğrenç bir işti öncelikle. Çalıştığım her iki yerde. Zaten kurumsal hayatın toz pembe bir yer olma ihtimali yok. Yani insanların birbirine bağlantım dediği bir yerin samimi olmasını ya da tatlı olmasını, senin içine sinmesini nasıl bekleyebilirsin ki bağlantılarım? Değerli bağlantılarım. Başım tuttu. Neyse. Şimdi önce ben bir sektörde çalıştım. Sektör de vermeyeyim çünkü çok ifşalanır. Çünkü çok rakibi olan e, bir şirket değildi. En büyük, yani sektörün en önde geleni, en büyüğünün bir de böyle bir konsepti var işte, bir e, plus bir de plus plus olan. Ben plus plus olandayım. Yani rakipsiz. Sadece bir rakibi var. O da yani onun altında kalıyor yine. Herkes de bunu biliyor, farkında. Ama şunu da biliyorum artık ki maalesef yani kendi tecrübelerimden biliyorum. Bir e, mağaza diyeyim. Bir mağazada siz ne kadar müşteri olarak memnunsanız çalışanlar da o kadar memnuniyetsizdir. Çünkü e, o şirketin misyonu müşteri memnuniyetidir. Ve bu yolda herkese harcayabilir. Senin mesela e, aa burası ona kadar açık oley falan dediğin yerde birileri ona kadar çalıştığı için açıktır. İşte vay be on ikiye kadar açık dediğin yerde on ikiye kadar çalışıyorlardır. Onlar da evine gidecek. Mesela bir gün çok ortasından girdim ama özellikle bu yer yani e, kar yağdı ve her yer kapattı artık. Yani bir yere bağlıyız biz ve her yer kapattı. Biz kapatmadık, kapatamadık. Yani müşteri gitti zaten. Çünkü kar öyle bir yağıyor ki yani anlatamam. Biz gidemedik eve. Kapanış saatini beklemek zorunda kaldık ve biz kapatana kadar kar tipiye dönüştü. Yollar buz oldu. Taksilere insanlar tanımadıklarıyla böyle altılı yedili kişiler haline biniyorlar. Ee, eve gidene kadar yedi kere falan zaten kapaklandım. Tutacak yer yok. Taksiler o, o sokağa girmem diyor falan. Böyle yani korkunç bir gündü. Ve biz çalışmaya devam ettik tabii ki. Yani zaten şöyle söyleyeyim. iki tane tecrübem oldu kurumsalda. İkisi de yani kıyamet de kopsa, darbe de çıksa, pandemi de olsa, kar da yağsa Kapanmayan tek sektör <laughs> yani. İkisi de yaşadığım en kötü şey bu değildi ama. Keşke bu kadar basit olsaydı. Burada ben gerçekten ilk işimdi ve mobbingi burada öğrendim. Mobbing nasıl bir şey tabii yaşarken çok iyi anlayamıyordum. Ama ikinci iş yerimde, ilk iş yerimdeki tecrübelerim sağ olsun. Mesela bir iş görüşmesinde işte ilk iş yerimde bana çok e, deneyim kattı falan, değer kazandım falan. Değer, o sıradaki değerlerim benim mobbinge uğradığımı nasıl artık daha hızlı çakıyorum ve nasıl tepki veriyorum falan. Burada bir hiyerarşik yapı var ve hiyerarşiye çok sadık olmanız bekleniyor. Meslek grubu olarak da kimsenin bir şey yerine koymadığı e, personeller var. Yani e, sadece iki üç tane meslek grubu var. Onun dışındakilerin her, hepsi kendini geçici bir iş olarak değerlendiriyor. Yani stajyer gibi düşünün. Ama tabii ki stajyerler kendi alanlarında staj yapıyorlar ama bunlar öyle değil yani. Bunlar sadece para kazanıp sonra defolup gitmenin derdinde yani herkes. O yüzden çok rahat bir şekilde devamsızlık yapabiliyorlar, gelmiyorlar ve o gelmedikleri her günün acısı sizden çıkıyor. Yani niye personelini getiremiyorsun? O zaman onun yerine sen geçeceksin ve yapmadığım iş kalmadı yani o sektör içinde. Yani o işte benim stilimdeki her şey olan kız vardı ya, onun gibiydim. <laughs> Ben bu iş için bir sürü lokasyon değiştirdim. Çünkü operasyon alanında bir işti. Ve böyle her yerde çalıştım. Her yere gittim. Beni her yere gönderdiler. Hem ben rotasyon talebinde bulundum, hem onlar gönderdiler. Destek olacağı zaman da ben desteğe gidiyordum. Envanter olacağı zaman da ben gidiyordum. Ve envanter yapmayı bilmiyorum bu arada. Ve mağazaya, işte mağaza burası bu arada. Mağazaya atıyorum kedi girdi gece. Ben gidiyorum. Alarm çalıyor gece, Securitas arıyor. Diyor ki mağazanıza gitmeniz gerekiyor. Tek yaşıyorum. İstanbul'dayım. Tekin olmayan bir mahalledeyim. Gecenin bir saati taksi çağırıyorum. Belki karşımda kedi değil bir hırsız. Belki elinde bir bıçak. Olmayan şeyler değil bu arada. Bunlar da oluyordu da benim Allah'tan başıma gelmedi. Zaten öyle bir şey olsa gerçekten. Yani böyle şeyler olmuştu ve gerçekten hiç insani değil. Yani öyle yerlerde çalışmayın. Yani ben oradan çıktıktan sonra gerçekten bir yıl boyunca hiç girmedim. Çünkü zaten o, bir de şöyle bir şey oldu maalesef. Çalışmadığım lokasyonum kalmamıştı. O yüzden hiçbirinin yani yanından geçerken bile kafamı çevirmiyordum ki tanıdık biriyle göz göze gelmeyeyim diye. O kadar nefret ettim oradan. Sadece iki tane çok sevdiğim, gerçekten çok sevdiğim arkadaşlarım olmuştu orada. Ee, bir tanesi, ya ikisi de bu arada, ben çünkü müdür yardımcısıydım ve ikisi de e, benden alt hiyerarşideydiler. Yani benim ekibimdiler öyle söyleyeyim ve e, arkadaş olmamız herkesi çok rahatsız ediyordu. Ama benim ekibim Yani herkes öyle olsaydı sonsuza kadar orada çalışırdım. Çünkü ben güven alanına çok sadık biriyim. Mesela o zaman erkek arkadaşımdı, e, eşim ve sürekli diyordu ki çık artık şuradan, çık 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 ve ben o kadar sıkıntıya sırf yeni bir yere alışma kaygım yüzünden dayanıyordum o sıkıntılara. En azından bildiğim yer diye. Yani bu çok büyük bir hataydı. Oradan çok daha erken çıkmam gerekiyordu ama ben orada bir buçuk yıl çalıştım. Tek motivasyonum da ben bu konularda gerçekten şöyle düşünüyorum. Ee, ve benim çevremdekiler de bunu mantıklı buluyorlar. Bir iş yerinde kalmak için telefonum çalıyor. Sonrası iğrenç bir yerdi ve oradaki iki tane arkadaşımı kimse bana yakıştıramadı. Müdür beni kenara çekti hatta, dedi ki senin dedi personeline bu kadar içli dışlı olmaman lazım falan dedi. Ben dedim ki siz kafanızı mı yediniz ya? Ya bu kadar insan yiyecek, böyle kırbaçlayacak kadar ne yaşadınız? Artık her gün tutanak tuttuğunuz için kimse sizi bir şey yerine koymuyor dedim. Artık böyle ağzıma geleni de sayıyordum yani. Adam az daha bana da tutanak <laughs> tutacaktı. Bak yetmiş tane falan müdürle çalıştım orada. İki tanesi falan hariç hepsinin Allah belasını. Burası böyle iğrenç bir yerdi yani ve sonra gerçekten oradan ayrıldım. Oradan beraber ayrıldığım bir ekipten biri vardı işte. Yani ondan bir iki ay sonra ben çıktım falan. Görüşmeye bayağı uzun bir süre devam ettik. Şu anda yine görüşmüyoruz ama aramız kötü değil. Yani denk gelmiyoruz, öyle söyleyeyim. Ve e, şu çok zor bir şey bence. E, çünkü çalıştığım her yerde, yani iki tane e, firma değiştirdim ama çok fazla iş yeri değiştirdim her ikisinde de. O yüzden çalıştığım her yerde de oradan ayrıldıktan sonra paylaşım yapabileceğin insan bir elin parmağını geçmiyor. Yani hep iş hakkında konuştuğunu fark ediyorsun. Ortak başka hiçbir şey yok. Ve bu sende şöyle bir sorgulamaya sebebiyet veriyor. Ya benim bu insanlarla aynı yerde ne işim var? Ortak tek bir derdimiz var, o da burası. Ya ne işim var diyorsun. Çünkü birazcık da insanın hayattan beklentilerinin aynı olduğu insanlarla vakit geçirmeye ihtiyacı var ve o kadar vaktini veriyorsun ki oraya, artık gerçekten o, oradaki insanlarla iyi geçinmek istiyorsun. Ha, şey söylüyordum. Mesela benim gerçekten üç tane e, olması gereken, en azından üçte ikinin sağlanması gerektiğini düşündüğüm bir teorim var. E, neydi lan? <laughs> E, para. Para çok önemli. İki, ekip. Ekip de önemli. Üç, ekip dediğim ortam. Üç, yöneticiler. Eğer yöneticin ve paran iyiyse ekibi görmezden gelebilirsin kötüyse bile. Yöneticin ve Ekibin iyiyse paran azsa yine o, o çok hatta akıyor yani. Parayı neyse salla diyorsun, zaten bir değeri yok diyorsun. Paran ve ekibin iyiyse yöneticileri, bunu da yaşadım. <laughs> Görmezden gelebiliyorsun. Ya da ne bileyim paran ve e, yöneticin iyiyse ekibi görmezden gelebiliyorsun falan filan. Ama sadece paran iyiyse devam edemezsin. Çünkü çok mutsuzsun. Sadece yöneticin iyiyse ve çok az para alıyorsan ve zorbalanıyorsan devam edemezsin. Benim orada param ilk başta çok iyiydi. O yüzden bayağı bir gittim. Ama sonra param, alım gücüm düşmeye başladıkça azaldı. Zam yapmamaya <laughs> başladılar. Bir de kıdem almıştım ona rağmen falan. Ee, ekip zaten sürekli berbattı. Yöneticiler hep kötüydü. Yani elimde üçte sıfır olunca ben bir buçuk yılın sonunda buradan çıktım. <sighs> Anlatırken bile yaşamamış gibi çok yoruldum ya. Diğer aptal tecrübemi burada anlatmamaya karar verdim. Daha kompakt olması için bunu böyle bırakıyorum. Yani bu üç dört senenin üzerimden tır gibi geçmesini istemedim. Öyle olsun. Bu da böyle olsun. İnşallah siz daha iyi yerlerde çalışıyorsunuzdur. İnşallah ben de heves ettiğim gibi, hayalini kurduğum gibi bir sıkıntı çekiyorsam ona değecek yerde çalışmak için çekiyorumdur. Çalışmamayı hiçbir zaman istemedim. Hep hayalini kurduğum işi yapmak için uğraşıyorum. <sighs> Umarım olur. Umarım bunlar geride kalmıştır. Çünkü beni öyle bir soğuttular ki artık kurumsala hiçbir zaman dönmek istemiyorum. Yani bundan sonra çalıştığım yer daha da daha yani gerçekten kurumsal olan bir yerde plaza idi. Olmaz olay idi. <laughs> Ama gerçekten onu şu an anlatacak mentalim hiç yok. Çok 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 daha kötüydü. Neyse. Hoşçakalın. <laughs> Bye.